Anca uyudu canavar ya. Tutturdu masal diye.
Benim de uykum geldi aslında.
Hı hı, tamam.
Bayanlar, keyfiniz nasıl?
Bitmedi mi hala işin?
Maalesef hayatım. Biliyorsun otelin yoğunluğu bizim işleri de etkiliyor.
Ta Almanya'dan bizi görmeye gelmiş ama senin yüzünü gören cennetlik.
Affet beni Baldız.
Hiç önemli değil. Sen işine bak Harun.
Beni affetmeniz için size hemen birer kahve gönderiyorum.
Tamam.
Abla.
Hı.
Biliyor musun? Bugün Mehmet'in doğum günü.
Nihan, kızıyorum ama. Unut artık Mehmet'i. Hem bunu sen istemedin mi?
Yoksa sarhoş mu oldun sen?
Evet, çok yoğun.
Ay ben hiç iyi değilim. Hadi geri çıkalım hadi. Ay çok içtik çarptı vallahi.
Nereye Pınar?
Hadi hadi çıkalım.
Pınar'cığım.
Havada mis yürürüz biraz. Ha?
Ne oldu?
Hadi.
Yap.
Ne oldu?
Nasıl gireceğiz şimdi tekrar içeri?
Ne bileyim Pınar.
Tam da bizim geçeceğimiz yerde oturuyor.
Evet.
Ya hemen kalkmazlarsa? Nasıl bileceğiz? Bence sen bir git bak.
Ne diyeceğim ben şimdi? Ben önden gidip bakayım mı diyeceğim? Hayatta yemezler.
Uf, o zaman onları yiyeceği hale getiririz biz de. Aşk olsun Onur.
Aa, Mehmet bak şunlara.
Sen hiç değişmeyecek misin? Ne biçim adamsın sen ya?
Ne oluyor Pınar şimdi ya? Ne yaptım durup dururken?
Durup dururken. Ben zaten her şeyi yapıyorum. Tüm suç benim. Hep kendi kendime atıyorum değil mi?
Arkadaşlar.
Sen her zamanki gibi suçu benim üzerime at. Hadi.
İyi. Tamam. Ben gidiyorum.
Git. Git. Zaten konuşmaya bile
Sen ne yapıyorsun?
Onur!
Niye
tahammülün yok.
Onur!
Mehmet.
bağırıyorsun ya?
Yap. Aa, ne yapıyor bu adam ya? Ay sinirlerim bozdu. Ne olur hadi dışarı çıkalım.
Olmuyor. Hı.
Pınar, bir bakar mısın?
Hadi dışarı çıkalım ne olur.
Ne oldu?
Pınar.
Ay tansiyonu falan düştü. Ay. Ay bir şeyler söyleyin ne olur ya. Neredesin Onur?
Buradayım aşkım.
Gittiler mi?
Hmm, gittiler.
Hadi hemen odamıza çıkalım tamam mı?
Hadi.
Çıkalım odamıza hadi.
Ne oluyor bunlara?
Ne bileyim hiçbir şey anlamadım ki.
Hadi iyi geceler.
İyisiniz değil mi?
Merak etmeyin biz iyiyiz. Tamam odamıza çıkıyoruz. Tamam.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Allah'ım.
Ne oldu şimdi?
Ne bileyim.
Mutlu yıllar.
Teşekkür ederim.
Aç bakayım beğenecek misin?
Canım. Bakayım ne aldın?
Benim karım bana ne demek istiyor?
Bilmem.
Hı?
Bilmem.
Bu yıl senden istediğim tek hediye bana gamzeleri sana benzeyen bir bebek vermen.
Ne yapacağız Pınar ya? Bir an önce onları buradan götürecek bir yol bulmamız lazım.
Ben yarın erkenden onların kapılarını çalar Defne hasta derim.
Tamam. Ya Pınar, o kız gerçekten Nihan olabilir mi?
İnan öğrenmek bile istemiyorum. Tek istediğim Mehmet o kızla karşılaşmadan bir an önce buradan gitmek.
Yazın da alalım tekneyi. Şöyle İstanbul'dan çıkıp bütün sahilleri dolaşalım. Önce Karadeniz'e, ardından da Antalya'ya kadar gidelim.
Belki ben yaza kadar karnı burunda olurum böyle. Gidemem.
Fark etmez, tek başıma giderim o zaman.
Ya gidersin pis şey.
Gümüş! Uyandınız mı?
Pınar.
Hı.
Tamam Pınar geldim.
Of.
Geldim. Ne oldu?
Ay kusura bakmayın. Defne hastalanmış da bizim hemen gitmemiz
Ne?
Nesi varmış?
gerekiyor. Bilmiyorum, çok ateşi varmış. Siz kalın isterseniz.
Olur mu öyle şey ya?
Ya tamam, zaten yarın dönecektik. Hazırlanıp hemen gidelim.
Peki tamam. Yarım saat sonra lobide buluşuruz.
Tamam canım. Tamam.
Aman geç kalmayın.
Tamam.
Tamam, merak etme.
Hay Allah ya.
Of Onur. Bugün de duş almasaydın ölürdün sanki. Hadi geç kalacağız hadi.
Tamam hayatım geldim. Sakin ol. Her şey yolunda.
Hadi hadi çıkıyoruz hemen hadi. Hadi.
İyi de giyeceklerimi de valize tıkmışsın.
Ay akıl mı kaldı sanki ya of. Ay Allah'ım.
Tamam sakin ol, sakin ol.
Bak yarım saat sonra dedi, yine yoklar.
Hayatım telaşlanmışlardır şimdi. İki ayakları bir pabuca girmiştir. Arasak mı acaba Defne nasıl diye?
Yok yok. Bir gelsinler önce, sonra ararız.
Tamam canım.
Güzelim, sen erken gidiyoruz diye üzülmedin değil mi?
Olur mu öyle şey ya? İki gün kaldık işte. Bana yeter de artar bile.
Canım benim.
Ay Mehmet saatimi unutmuşum banyoda. Gidip alıp geleyim.
Tamam canım.
Nihan?